Merhaba arkadaşlar. Bugün Little Nightmare oynayacağız. Başlayalım hemen. Bu Little Nightmare 1, ikincisi de var bunun. Üçüncüsü de 2025'te çıkacak. Bu seri büyük ihtimalle 6 veya 7 bölüm sürer. Little Nightmare serimiz. Tahminimce 6 veya 7 bölüm sürecek. O kadar başka uzun olur mu bilmiyorum. Videoları da uzun çeker miyim onu da bilmiyorum. Neyse başlayalım. Karakterin adı Lady. Bizim karakterimizin adı da Six. 6 demek. Ama ismi niye Six bilmiyorum. Kızın ismi 6. Bakın şöyle garip canlılar var oyunda. Parlaklıklar full. Parlaklık full ama niye bu kadar karanlık bilmiyorum. Girelim şuraya. Bu bir günde bitecek bir oyun. Ama ben tahminimce yapamam bazı yerleri. Yani bayağı uğraşırım. O yüzden birkaç güne bitiririm. Şu zincirlerin boyuna baksanıza ya. Sesim güzel geliyor mu acaba şu an? Şuradan çıkacağız şimdi. Burada karakter kendini asmış. Dün yükledim daha ben bu oyunu. Ama yani neler olduğunu biliyorum. Bazı yerleri unutmuş olabilirim. Çok önceden oynamıştım ben bunu. Sonra silmiştim. Birkaç ay sonra, yani dün yükledim. Birkaç ay oldu ama ben dün yükledim bu oyunu. Oynamayalı yani bir 6 ay 7 ay falan oldu. Şimdi tepeden solucanlar düşecek. Tamam. Geçtik burayı da. Tamam.
Buradan aşağı düşeceğiz. Solucanlar kovalayacak şimdi bizi. Böyle zıplaya zıplaya kaçacağız. Tırmanalım buradan. Işık açalım da düşmeyelim diyecektim. Of. Son anda kurtulduk. Allah'tan tahtanın üstüne düştük. Aşağı düşebilirdik. Işığı biraz geç açtım. Left 4 Dead, Left 4 Dead 2 daha doğrusu almayı düşünüyorum. Bir indirim gelirse Euro Truck Simulator da almayı düşünüyorum. İndirim gelirse ikisine alacağım. Şimdi şuradan karşıya atlayacağız. Tamam, şunu kapat. Koş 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 koş. Geçtik, tamam. Şuradan şey çıkacak şimdi. Mum çıktı. Şuradan gideceğiz biz. Şimdi şeyi göreceğiz. Hademeyi. Bakın üstten geçecek. Bak gidiyor gidiyor. Kafes sürüklüyor. Kesin biri var o kafesin içinde. Bunlar küçük çocuklara tutsak ediyorlar burada. Şişko adamlar var bu şeyde, bu oyunda. Bizi kovalıyorlar. Bizi yemeye... Ay aşağı düşüyordum. Bizi yemeye çalışıyorlar. Masaları yıkıyorlar bizi yemek için. Bakın fare var orada. Şu kapıyı kapatalım. Allah Allah. Çık ya.
Tamam. Koş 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 koş. Elektrik gelmeden gidelim hemen. Oyunda acıkma var. Böyle acıkıyor bazen karakterimiz. Bir yerde bir insan bize yemek veriyor. İnsan mı onun da pek emin değilim. Bize ekmek veriyor. Bir yerde farelerin yemeğini çalıyoruz. Bir yerde de fare yiyoruz. Şimdi burada göz olacak bir tane. Baktığı kişileri taşa çeviriyor. Dur. Bunun bir taktiği var aslında, kenardan gidiyoruz. Ama onu yapmayacağım. Çok riskli bazen. Koş. Şuradan çıkalım. Kafeslere baksanıza, bir sürü kafes var. Tabi içine çocukları kaçırıp koyuyorlar. Ne garip insanlar. Şimdi girelim şuraya. Aha, Hademe şimdi gelecek. Eğil. Bakın Hademe bu. Duyuyor sadece, görmüyor. Gözü bağlı. Mumya gibi bir şey. Ses duyarak bizi yakalayabiliyor. Kolları çok uzun, bacakları çok kısa. Garip bir yaratık. Bakın bebek var bizim üstümüzdeki yatakta. Gidiyor Hademe. Açtı kapıyı. Bakın çocuklar yatıyor yataklarda. Tamam gitti. Biz şimdi gidiyoruz buradan. Görüyor musunuz? Çocuklar yatıyor yataklarda. Tamam. Şimdi biz şuradan gideceğiz. Çok karanlık. Parlaklık full olmasına rağmen bu kadar karanlık. Tamam. Şimdi burada acıkacağız. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, acıkıyoruz. İleride birisi şimdi bize yemek verecek. Bakın şu hapishanede birisi var. Bakın orada oturuyor. O bize ekmek verecek. Koşamıyoruz bile açlıktan bakın. Bakın. Şu insan bize ekmek verecek. Bakın gördü bizim aç olduğumuzu. Şu ekmeği verecek bize.
Teşekkürler. Ekmek mi verdi, et mi verdi belli değil. Eyvallah. Şuraya girelim. Şu şeye gidiyoruz, tırmanmalı yere şimdi. Şimdi bakın burada elektrik var. Şurada. Biz şu üste gideceğiz, bir yere gideceğiz oradan. Elektriği kapatıp buraya geri geleceğiz. Şu kapıdan geçeceğiz. Burada ölürsek şu sulu yer var ya, oradan başlatıyor. Çok geriden yani. Ölmememiz lazım burada. Tamam. Şu şeyin üstüne atlayacağız şimdi biraz. Hop, tutundum. Şimdi üste gideceğiz. Şuraya atladık, tamam. Bu arada çok soran olmuştu, laptop mu kullanıyorsun, masaüstü mü diye. Masaüstü kullanıyorum ben. Laptop hoşuma gitmiyor benim. Şu tarafa bir de. Gelsin. Haydır. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi bu tarafa. Koş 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 koş. Hoppa, yetiştik. Tamamdır, şimdi şunun tepesine çıkacağız. Karşıya atlayacağız buradan da. Hop. Tamamdır. Yürü. Hı, bakın. Şu çekmeceleri açıp şu şaltere ulaşmaya çalışacağız. Dur lan, kapatma. Tamam, bırak. Zıpla çık. Bunu da aç. Tamam. Kapatma ya. Çık üstüne. Şuraya atla şimdi de. Tamam. Şunu tut, kapat. Koş. Burada süre yok ama. Şimdi şunu aşağı atacağız.
Aha geldi. Şu ipe. Abo. Son anda çıktım. Şu ipe tutunacağız. Niye tutunmadı ya? İpe tutunup aşağı ineceğiz işte. Ama tutmadı. Kayıtta mıyız ona hemen bakalım. Ay, Discord'a girdim yanlışlıkla. Kayıttayız. Tamam. Burada Discord'u kapatalım. Bildirim gelmesin diye kapatmıştım. Şimdi şurayı tekrar yapacağız ya. Bırak. Kapatma. Hı. Az önce niye tutulmadı ya o ipe? Tamam. Aha, tutundum bu sefer. Biz nasıl ağırız ya o şeyden? Çok saçma olmuş bence burası. Etrafa bakalım. Şimdi bıraktık. Aha saldırıyor. Ah, öldük. Şimdi o az önce geldiğimiz yer burası. O deminki dediğim kapıdan geçeceğiz şimdi arkadaşlar. İyi, uzak yerden doğmadık. Işığı açalım. Solucanlardan kurtulalım. Koş koş koş. Tamam, geçtik. Tamam. Çakmağımız yansın. Aha, yine şu göz var ama bu sefer arabayı takip ediyor diyecektim. Bize baktı. Şöyle duralım. Araba beni ezeceksin lan. Şuraya koş.
Tamam. Geçtik. Aa, nasıl görüyor ya? Git git git. Düşünmedim hiç buraya bakacağını. Kaçtık, tamam. Şimdi. Koş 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 koş. Hop, tamam. Tamam, çıktık. Açalım çakmağımızı. Ve ikinci bölümümüzde buradan devam edeceğiz. Şimdilik videonun sonuna geldik arkadaşlar. Niye geçmiyor bu OBS ya? Tamam. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İkinci bölüm istiyorsanız videoya like atın. Hoşçakalın. Bay bay.